Ataşehir'de bu hafta neler oldu? İşte hafta boyunca yaşanan önemli gelişmeleri sizlerle paylaşıyoruz.
Randevusuz Halk Buluşmalarının beşincisi yoğun katılımla gerçekleşti. Vatandaşların talepleri birebir dinlendi, çözüm önerileri yerinde paylaşılarak ilgili müdürlüklere yönlendirildi. Ataşehir Bilim Şenliği dopdolu bir programla yüzlerce öğrenciyi bilimle buluşturdu. Bilim Şenliği'ne katılan ve gençlerin projeleriyle gururlanan Başkan Adıgüzel, geleceğin bilim insanlarının Ataşehirli gençler arasından çıkacağına inandığını şu sözlerle ifade etti.
Gençlerimizi görünce ben de çok heyecanlandım. Eminim Ataşehir'den bu gençlerimizin arasından bizlerin gurur duymasını sağlayacak bilim insanları çıkacak. Bu bilim insanları isimlerini dünyada en tepeye yazdıracak. Biz de onlarla çok gurur duyacağız.
Küçükbakkalköy Mahallesi'nde bulunan beş bin metrekarelik spor tesisini hizmete açan Ataşehir Belediyesi, çocuklara yönelik ücretsiz futbol okulu eğitimlerine başladı. Okul kantinlerinde düzenli olarak gerçekleştirilen denetimlerde zabıta ekipleri hijyen, ürün kalitesi ve gıda güvenliği kontrollerini sürdürerek öğrencilerin sağlığını güvence altına alıyor. Temiz bir çevre için sürdürülen çalışmalar kapsamında çevre temizliği ve düzenleme faaliyetleri bu hafta Kayışdağı Mahallesi'nde yoğunlaştırıldı.